Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece çok güzel bir açılımımız var. Sevgili Dilancım sormuş. Diyor ki beklediğimiz kişi gelecek mi? Gelmeyecekse neden? Onu bilelim bari, öğrenelim <laughs> sebebini diyor. Peki bakalım, soralım. Şimdi iki destemiz var. Böyle ilk destede güzel bir florit meleğimiz var. İkinci destede de böyle bir selenit çubuğumuz var. Florit melek, selenit çubuk. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım beklediğiniz gelecek mi, gelmeyecekse neden? Ben hemen florit meleği seçenlerle başlıyorum bakalım. Değnek habercisi, tılsım altılısı, değnek dörtlü, değnek ikili. Önce haberi gelecek. <laughs> Şimdi burada yoğun bir koç aslan yay enerjisi var. Aklınızdaki kişi bu enerjilere mensup mu acaba? Dilan, bu desteği mi seçtin acaba? <laughs> Şimdi burada diyor ki beklediğiniz kişi gelecek fakat geldiğinde, özellikle de ondan ilk haber geldiğinde ona yansıtacağınız enerji çok önemli. Yani siz ona ne verirseniz, olumsuz bir şey verirseniz olumsuz bir şey aksettirebilir size. Olumlu davranır, kabul ederseniz çok olumluya gidebilir ve aranızdaki durum bir ilişkiye dönebilir. Tam da beklediğiniz gibi gelebilir size. Yani ona yansıttığınız enerji, ona verdiğiniz enerji çok önemli. Çünkü bu kişi duygusal açıdan henüz olgunlaşmamış birisi. Hatta böyle bir prens olarak, prens edasıyla verdi bu kişiyi. Yani hani size bir yardım teklifiyle gelebilir. İlk başta zaten ilk teklifi ilişki olmayabilir. Sosyal bir mecradan ulaşıp sadece bir merhaba nasılsın yazabilir. Siz bu kişinin çok tutkulu olduğunu düşünüyorsunuz. O yüzden güvenemiyor olabilirsiniz. Yani sadece niyeti yakınlık kurmak gibi geliyor olabilir size. Ama bu kişi aslında tutkularına köle olabilecek kadar da böyle ihtiraslı bir karakter, risk alabilen bir karakter, kolay öfkelenen, kolay yatışan bir karakter. Duygularında yaşadığı ani değişiklikler sizi korkutuyor olabilir. Ve başarılı da bir girişimde bulunacak. Yani bu kişi noktayı tam atıyor. Nokta atışı. Hani size ulaşıyor bu mesaj. Ama vereceğiniz tepkinin öyle bir şey olması lazım ki bu kişi demeli ki ben hak ettiğimi aldım. Yani sizin de olumlu bir yaklaşımda bulunmanız lazım.
Eğer ki olumlu bir yaklaşımda bulunursanız ikinci adımda size bir şeyler ısmarlamak ya da size bir hediye almak ya da size hak ettiğiniz değeri vermek ya da hak ettiğiniz bir özür varsa, bir şey varsa onu vermek olacak ikinci adım, iletişimden sonraki adım. Ve sonrasında da 4 ila 2 haftalık süreçlerde şey olabilir. Yani bunu bir ilişkiye çevirelim. Hani ilk buluşma şöyle böyle geçecek. Ama ikinci buluşmadan sonra hadi artık bunu bir ilişkiye çevirelim denilecek. Dördüncü buluşmadan sonra da bu ilişkinin artık sağlamlaşması ve geleceğe doğru yönelmesi durumu söz konusu olacak. Ve burada bu haberi siz çok mutlu olup sanki sosyal çevrenizle paylaşıyorsunuz. İlk başta 2 kişiyle, sonra da belki hani 2 kişiyle daha da paylaşacaksınız. 4 kişi olacak toplamda. Ve bu kişilerle belki bir kutlama ya da bu kişilerle bir çaya kahveye gitme durumunuz da olabilir bazılarınızın. Burada bu kişiyle boş yere beklemediğinizi, evrenin aslında bu bekleme ve sabır sürecinizi ödüllendireceğini ve birlikte iyi bir yoğunlaşma ile çok adil, doğru bir ilişki yaşayabileceğinizi, barış ve adaletin hakim olduğu bir ilişki yaşayabileceğinizi söylüyor. Yani boşa beklemiyorsunuz bu insanın. Hiçbir şey şu anda göründüğü gibi değil. Hatta siz bu insandan böyle çok hortlak görmüş gibi kaçıyor olabilirsiniz ya da onun hayatında farklı şeyler görünüyor, size farklı yansıyor olabilir. Ama diyor ki bu kartta hiçbir şey aslında senin gördüğün, şu anda anladığın gibi değil. Bu kişi size sırtını dönmüş olabilir şu anda. Siz de keza ona sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Ve burada diyor ki bütün bunlara rağmen çok derin duygular hissediyorsunuz birbirinize karşı. Fakat iki taraf da yorgun hissediyor. Yani artık enerjik hissetmiyorlar. Şimdi burada bir toplulukta tekrar ilk karşılaşmanız olabilir ya da ilk haberi size bir topluluk vasıtasıyla gönderebilir bu insan. Yani ya bu topluluk bir böyle işte sosyal mecralar olabilir ya da diyelim ortak tanıdıklarınız var. Ortak tanıdıklarınız aracılığıyla size ilk haberi gönderebilir. Ama kesinlikle aranızda umut ışığı var. Fakat sizin kendi merkezinizde kalmanız gerekiyor. Yani aslında siz derseniz ki neden o zaman ben bu kadar sabır göstermek ve beklemek zorundayım? Çünkü kendi merkezinizde kalmayı öğrenmek gerekiyor. Yani o kişiye kendinizi adayıp onun Sanki böyle merkezine onu koyduğunuz bir hayatı yaşamamanız gerekiyor ve kendinizi sevmeyi öğrenmeniz gerekiyor bu süreçte. Çünkü siz kendinizi sevdikçe, kendinize olan saygınız arttıkça romantik açıdan bu insana daha çekici geliyor olacaksınız ve aranızda umut ışığı var. Bir gelecek olacak. Her ikiniz için ortak bir gelecek olacak. Burada kış aylarında biraz aranız soğuk olabilir, konuşmuyor olabilirsiniz. Sonbahar, kış. Hatta böyle bir kadın rakip girebilir aranıza. Mesela sizi istemeyen bir arkadaş, aile üyesi ya da aklınızdaki kişi yeni birisiyle görüşüyor olabilir. Ona çabalıyor olabilir. Ama bunlardan olmayacak. Bu kişi ektiklerini biçemeyecek ve size gelecek. Çünkü aslında siz onun için belki de çok çaba sarf etmişsiniz. Bunu fark edecek. Ve burada zaten bu insan uyarılar alıyor ama siz de aynı şekilde uyarılar alıyorsunuz. Şimdi bu kişinin aldığı uyarılar şöyle. Hatalı bir yolda ilerlediği yönünde ve bu saygısızlığının sonuçları olacağı şeklinde mesajlar alıyor. Aslında bu insan temiz kalpli ve size bir güvence vermeye gelecek. Fakat sizin de aldığınız uyarı şu yönde. Olumlu bakmalısınız. Negatif bakarsanız hani kendinizi negatif bir durumun içine çekme potansiyeliniz çok yüksek. O yüzden diyor ki burada olumluya, pozitife odaklan. Yani bekliyorum, boşa beklemiyorum. Bu kişi bana gelecek. Net bir şekilde bu kararlılığı göster, buna odaklan, pozitif düşün dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim 2'ye. Şimdi bir bakalım bakalım. Selenit çubuğu seçenler hoş geldiniz. Kılıç Kraliçesi, Asılan Adam, Kılıç Dörtlüsü ters, Kupa Dokuzlusu. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Mart ayına kadar gelmeyebilir. <laughs> Gelmeme nedeni de sizden korkuyor ve çekiniyor. Ve siz gerçekten de şunu fark edeceksiniz. Yalnız başına siz daha rahatsınız ya da gerçekten de sizin hayatınız daha iyi. Ama bu kişiyle de ilgili dilekleriniz varsa bu dilekleriniz kabul olacak. Sadece olaylara onun bakış açısından bakmaya çalışın. Şimdi burada yoğun bir kova, terazi, ikizler ve balık enerjisi var. Burada şöyle bir şey söylüyor kartlar aslında. Hani sizin Dilinizden korkuyor ya da siz zaten bu insanı kestirip atmışsınız ve tekrar hani bu insan size adım atmak istemiyor. O yüzden de diyor ki bu kişi belki de hani bekliyorsan adım atmasını, belki de ona bir yeşil ışık ya da sinyal yakmalısın ya da iletişimi ilk başlatan sen olmalısın. Yani dileğinizin gerçekleşmesi için dileğinizi şu an beklemede tutan sizsiniz. Bir harekete geçmeniz gerekiyor. Çok büyük bir hareketsizlik var. Harekete geçmezseniz ne olur? 4 ay kadar beklersiniz. 4. aydan sonra belki kendiliğinden bu insan bir hani nasılsın, iyi misin yazar. Ama o kadar. Onun haricinde hani eğer ki aranızda daha hızlı bir şeyler olsun istiyorsan, dileğin ve niyetin bu yöndeyse bu kişiye biraz hani bu soğuk ve cool havanı bir geride bırak. Olaylara birazcık da onun bakış açısından bak. Aksi halde zorunlu bir şekilde bu hareketsiz döngünün içinde kalacaksın diyor. Yani burada bu kişiyi sanki siz kendi tavrınızdan ötürü bekliyorsunuz. Neden bekliyorsunuz? Kendi tavrınızdan ötürü bekliyorsunuz. Çünkü bu kişiye kılıcı çekmiş gibisiniz. Yani bu kişi geldiğinde saplamanızdan falan korkuyor, çekiniyor. Hatta diyor ki beni ayağımdan aşağı sallandıracak. Yani beni asacak. Astı bir yerden sallandıracak. Hani o kadar da ciddi çekiniyor sizden. O yüzden hani burada diyor ki beklediğin şey aslında kendi tavrın. Eğer bu insanı istiyorsan tavrını değiştirmelisin. Bakış açını, ona bakış açını değiştirmelisin. Çünkü bu bakış açısıyla giderseniz aranızdaki soğukluğu ve iletişim kopukluğunu sürdürmeye niyetli gibi görünüyorsunuz. Karşı taraf da öyle olunca diyor ki ben gitsem zaten istemeyecek ya da zaten sınırlar çizdi. Şimdi karşı taraf sizin çok kusursuzluğu arayan bir yapınız olduğunu düşünüyor ve karşı taraf kendini bu kadar kusursuz görmüyor. Hatta benim kusurlarım var ama o diyor ben onu zarif bir insan zannetmiştim diyor sizin için kendini benden mahrum ediyor ve çok sert bir kişilik, sert bir karakter, soğuk bir karakter çıktı diyor sizin için. O yüzden de hani aklınızdaki kişi, niyet ettiğiniz kişi daha en azından balık burcu dönemine kadar, yani 21 Şubat, 21 Mart'a kadar herhangi bir adım atamaz sizin bu sürdürdüğünüz tavırla. Kendisi de zaten yeni bir hayata geçiş sürecinde olabilir, bir hastalık veya işsizlik dönemi geçirebilir. O yüzden hani aşkla ilgili hırslarını arka plana, sizi geri plana atabilir. Mecburi bir burada yatış süreci var bu insanın. Ya Allah korusun ama hapis yatmak, ya depresyon, ya hastanede yatmak, ya hasta olmak ama yatakta yatmak, ya da Hani bu insan öyle bir süreçte ki şu önümüzdeki 4 ay içerisinde ruhsal anlamda çökmüş. Kendi dışındaki herkese tepki duyuyor. Tepki duyduğu insanlarla bireysel ilişkilerini zayıflatıyor. Bunlardan bir tanesi de sizsiniz. Yani kendini asosyal bir hale getiriyor. Eve kapatıyor olabilir ya da sosyal ilişkilerini azaltıyor olabilir. O yüzden sizinle ilgili cesaret yok. Yani mücadeleden kaçmak, korkmak, korkaklık, tedbirli ve dikkatli olayım isteği. Hani burada bu kişiden adım gelmesini istiyorsanız sizin bu kişiye biraz ışık yakmanız gerekiyor. Hani bu kişiye güven verirseniz iyi niyetli olduğunuzu ve hani keskin, sivri davranmayacağınızı, sert kararlar, sert konuşmalar yapmayacağınızı belli ederseniz boşa beklemiyorsunuz. Konuşabilirsiniz. Bu kişiyle ilgili dilekleriniz gerçek olabilir. Ama tavrınızı da çok değiştirmeniz gerekiyor ve bunu kalıcı yönde değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü şimdilik bir iletişimlik tavır değiştirirseniz sadece o iletişimle ilgili dilek gerçekleşecek. Yani bir kez iletişim olacak aranızda. Ama bunu bir ilişki haline getirmek istiyorsanız bu kılıç kraliçesi tavrınızın da değişmesi gerekiyor açıkçası. İşte bu insanın etrafında bir de böyle çok fazla enerji vampiri var. Sanki onu yönetiyorlar, yönlendiriyorlar ve hani konuşmaları şu yönde: biz senin iyiliğini istiyoruz vesaire diyorlar ama sizinle olan ilişkisine de çok zarar veriyorlar bunlar. Ya da size adım atmamasını sağlıyorlar, belki onu korkutuyorlar, daha endişeli hale getiriyorlar aklınızdaki kişiyi. Ama burada mucizelere açık olun. Çünkü her şey değişebilir, dönüşebilir. Siz kendi hayatınızda bir yükseliş sürecine gireceksiniz. Özellikle kariyer anlamında ya da belki dilekleriniz kabul olacak başka alanlarda da. Ama bu insanla aranızdaki anlaşmazlık ve çatışmalar sürebilir. Çünkü ikinizde de kalp çakrası blokajı veriyor. Yani ne yaşandıysa geçmişte ikinizin birbirinize kalbinizi kapatmasına sebep olmuş. İkinizin de affedemediği konular var. Bunu şifalandırmak gerekiyor. Bunu şifalandırmadan zaten iletişim olsa da yine kopuş olabilir. İkiniz arasında neşeli bir süreç olabilir. Burada özellikle de rahat enerjilere geçmek gerekiyor. Yani ne kadar kahkaha atacak, ne kadar gülecek, güldürecek enerjilere geçerseniz birbirinize o kadar iyi olur. Hatta belki ilk adımı siz atacaksanız hani daha böyle komik ya da şakacı bir tavır sergilemek çok daha rahat enerjilere çabuk geçmenizi sağlayabilir. Burada diyor ki kendini özgürleştir. Bu insandan bağımsız hayatının kontrolünü ele al.
Hani hayatınızın merkezine de bu insanı koymayın. Şimdi bu kişi sizi inanılmaz narsist ve bencil buluyor. Ve maalesef ki onu terk eden ya da ona soğuk yapan tarafın siz olduğunu düşündüğü için siz ona adım atsanız dahi bu kişi kendi çok havalanabilir. Yani aa bana adım attı deyip kendini bir şey zannetmeye başlayabilir. O yüzden diyor ki adımlarında da dengeli yaklaş. Yani adalet kartı işte hani onu çok pohpohlayarak ya da işte çok hani kalkındırarak davranma. Burada bir de erkek rakip attı. Şimdi bu kişinin çevresinde bir erkek sizi istemiyor olabilir. Ya da gerçekten belki sizden hoşlanan birisi var ve o yüzden siz hani düşünüyorsunuz, belki de özgüveniniz çok arttı, diyorsunuz ki ya işte benden şu kişi de hoşlanıyor ama ona mı gitsem acaba? Burada diyor ki sana adil davrananı seç. Sana karşı adil olanı seçmelisin. Yani bir taraf daha çok haksızlık yaptı diye düşünüyorsanız o kişiyi elemeniz gerekiyor. Hani aslında boşa beklemiyorsunuz. Burada diyor ki eğer bu insan senin için yanlış kişiyse senin için doğru olan kişiyi evren, ilahi zamanlama geldiği zaman sana gönderecek. Hani boşa beklediğinizi düşünmüyorum. Ha, bu kişi yanlış kişi olabilir. Sizin tavırlarınızı çekemiyorsa öyle olduğunu anlayacaksınız zamanla. Ama burada diyor ki hani büyük de bir zaman kaybı. Yani ne olursa olsun burada bu kişi zaman kaybına sebep oluyor. Sizin tavırlarınızı çekmek istemediği için. Ve burada diyor ki sen kendi alanını koru. Yani ister barışın, konuşun, ister konuşmayın. Sen eğer haklı olduğunu düşündüğün konular varsa alanını koru ve kendi mutluluğuna odaklan. Yani seni başka neler mutlu ediyorsa onları yapmaya odaklan. Ve bu insanla aranızda öyle duygusal yükler oluşmuş ki bunları temizlemek gerekiyor. Bu yükleri temizlemeden iki taraf da güce gelemiyor, iki taraf da cesaret edemiyor, iki taraf da korkusuz olamıyor ve temiz yeni bir sayfa açamıyor gibi bir mesaj verdi. Buna da dikkat etmek lazım. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.